Ne gelecek? Peki geldim sabunlar için. Kıyafetleri yıpratır ve hoş olmayan bir kokuya sebep olur. Bunu üniversiteyi ilk kazandığınız yıllarda çok denk geleceksiniz buna. Neden? Çünkü deterjanların fiyatını hele ki şimdi deterjan fiyatlarına baktığınızda çok pahalı olacak. Bu sefer diyeceksin ki ben ne yapacağım ne yapacağım, deterjan da alamadım, sabunla yıkayayım etkinliği başlayacak. Bir olayı söyleyeyim size. Üniversitedeyiz. Üniversitede öğrenci evinde kalırken bizim bir arkadaş var. Arkadaşın da erkek arkadaşı gelmiş. O da şehir dışından gelmiş. Ya dedi ki kalacak yeri yok. Sizde kalabilirim. Mülteci kampı sanki. <laughs> Her gelen bizde kalıyor. Dedi ki gelsin kalsın. Çocuk ondan sonra geldi. Bizde kalacak ya. Ayakkabıyı çıkartınca <laughs> hoş olmayan bir kokuyla karşılaştık. Ama normal bir şey değil. Yani öyle bir koku yok. Böyle bir seçenek yok yani. Girdi. Nevrimiz döndü. Yani böyle bir şey yok. Ondan sonra hani birkaç gün kalacak dedik, ne yapacağız ne yapacağız çocuğa ne yap, hani söyleyemiyoruz da çocuğa, hani kardeş hani ayağını yıka falan filan diye diyemiyoruz da ayıp olur diye. Ondan sonra çocuk o kadar yakın oldu ki bize. Bizden anahtarı falan istiyor. Benden önce gidiyor, benim yatağımda yatıyor. Çocuk benim yatağımda yatıyor, ben yerde yatıyorum. Çok saçma bir şey oluyor. Yatağın köşesinde bir komodin gibi bir şey var. <laughs> Arkadaşlar sinek ölmüş kokudan. Yani düşün yani. Sinek ölmüş, bayılmış yani dayanamamış. O kadar bir koku var. Sonra bu çocuk bir gün anladı herhalde. Dedi ki hani ayağım kokuyor herhalde dedi. Girmiş banyoya. Banyoda çoraplarını yıkamış. Sonra banyoya asmış. Yani çorabın rengi normalde beyaz herhalde. Herhalde dedim çünkü emin değilim. Çünkü sarımsı değişik bir hardal sarısı bir <laughs> renge sahip şu anda. Ve kalıp şeklinde duruyor. Bak yıkamasına rağmen kalıp şeklinde duruyor. Ev yaşanılmaz bir hale geliyor. Bir de bunu gitmiş sağ olsun kimle yıkamış? Sabunla yıkamış. Koku iyice içeriye hapsolmuş ve içinden çıkılmayacak bir koku haline gelmiş. Gençler mevzu şu, bakın. Öğrenci olacak arkadaşlarım, öğrenci evine çıkacaklar. Size sesleniyorum. Ne olur bunu yapmayın. Kıyafetleri ya da çoraplarınızı yıkamak için sabun kullandığınızda sabun bu kiri oradan sökmüyor. Sabun, şurada anlattım ya, kiri daha derine itiyor. Derine itince bu hoş olmayan değil, berbat bir kokuya sebep oluyor. Ve bu kişileri tanırsınız. Aa, bu öğrenci evinde yaşıyor dersin. Çünkü bu kişiler tişörtlerini ya da kazaklarını ilk önce bununla yapmaya çalışıyor. Bir de şöyle bir hamle var. <laughs> Temizleme işlemi yaparken neyse sadece koltuk altını şöyle çitileyen var. Yani ne yapıyorsun? En çok diyor orası kirleniyor. Orayı temizlersem kokudan kurtulacağını düşünüyor. Ne olur? Çamaşır yıkama yerleri var. Bakın evinde çamaşır makinesi olmayabilir. Öğrencisi normaldir. Ama çamaşır yıkama yerlerine gittiğin zaman gayet makul bir fiyata orada yıkayabilirsin çamaşırınızı. Hiçbir şey bulamıyorsan sabun kullanma. Düz suyla yıkasın. Tamam mı? Daha temizleme işlemi yapacak. O yüzden deterjan bulamıyorsunuz, ne olur sabun kullanmayın. Yani bu hataya düşmeyin. Lütfen <laughs> düşmeyin. Gerçekten çok sıkıntılı bir sonuç olabiliyor. Peki geldik şimdi. Ne diyeceğiz? Hocam sabunlar o zaman Kıyafeti yıpratıyor da, bak bunu duyarsan belki kurtarırsın. Yıpratır ve hoş olmayan bir kokuya sebep olurken deterjanlarda yıpratma durumu yoktur. Peki gel şimdi başka.